Evet. Şimdi biyoenerji dediğimiz bir olay gerçekleştiriyor. Ee, birinci önlemek, sessizlik. Şimdi e, dört par herkes iki parmağıyla e, dört, yani dört kişi <gülüyor> <gülüyor> Nefesiz, şu an, an güne an parmaklarıyla an dört kişi bir kişiyi kaldırıyoruz. Aynen. Şu, şekil, şu, şekil, bak. şu şekilde bak. Herkes elini şu şekilde parmaklarını sadece parmağının ucuyla kaldırmaya çalışsın. İki kişi eee iki kişi de koltuk Yani normal şekilde kaldırmaya Kıçıklaya çalışın. çalışın. Ben. Evet. Adamın asabını bozma kapıyı da kapat. Tındırtı yapıyor. <laughs> tamam. Ben de, ha, şimdi açıklamayı alalım. Açıklaya şimdi kapıyı da, kapat. Sırasıyla önce birer elimizi koyacağız. Baba tamam, hangi yerler? Hangi yerler? Fark etmiyor. Fark etmeyene elimizi koyuyoruz. O oh. oh. sırasıyla. O oh. sırasıyla şeyle. Oh. Al. Sırası sırası evet. koyuyoruz. Eee sırasıyla bu, bu şey bu ne? Geri çekiyoruz sırasıyla. Daha sonra hiçbir şey olmuyor. Aynı, Aynı şekilde şey tutuyoruz, kaldırıyoruz. Siz buralardan, siz buralardan 5 tane işte. ...şeyde vurulur Ben sadece şey yapmadım. Evet. evet. Önce bir sessizlik. Bir daha deneyelim mi? Ha, bak şimdi. Bir daha deneyelim bir daha Uçtu, uçtu. Bir da evet. evet. Şimdi sessizlik. <gülüyor> <gülüyor> <gülüyor>

Aynen. Evet. Senini tut. Sen ağzına bir kolibanç. <laughs> <laughs> ah bir tek kişi Yok orada. Yok. bir kişi. Kaçı babaya. Kolibanç orada. Orası. Biz eredik, Dur. bile tavana kazdık biz. uçuyorum dedi. Durdum, durdum. Ben şu anda lan dur. Vallahi. Tamam, tamam.

Bunu daha kaldırdık ya. Yemin <laughs> ediyorum ya. bir yer vermedik. Biz, ediyor, biz <laughs> ya. Beni kaldırdılar ya. Tavan adam mı? Üçlü baban ya. <laughs> biz zaten üçlü <laughs>